Değerli dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Konka'ya bakacağız. Konya Kağıt'a. Konya Kağıt'ta değerli dostlar güzel bir aslında formasyon var çalıştırdığı. Tutuyor da gözüküyor fakat üst bant ve alt bantta artık daralmalar başlıyor. Yani daralma dönemine geliyor artık. Hani belli bir periyoda girmiş durumda. Bu periyodu bakalım nihayete erdirecek mi, erdirmeyecek mi? İlla ki her formasyon çalışacak diye bir kaydı yok ama şu ana kadar güzel gözüküyor en azından şöyle baktığımızda geçmişe, yani 2022'den beri şu anda sağlam gözüküyor, işliyor gözüküyor. Şimdi Konya Kağıt'ta 60-90'larda bir direnci var. 60-90'lardaki direnci birkaç defa denemiş, kıramamış ama onu kırması gerekiyor artık. 60-90 üzerine geçip orada günlük kapanışlar yapması biraz daha rahatlatacaktır. Evet, satışlar geliyor ara ara. Özellikle bazı sert satışlar da olmuş ufak tefek. Hacimlerin arttığı dönemlerde üst bandı zorluyor ama ondan sonra reddettikten sonra da tekrar hacimler azalmaya başlıyor. Tekrar biraz daha güçlü bir hacimle burayı denerse kırabilecek durumda. Eğer ki kırıp yola devam ederse bakacağız. Yeni bir formasyon hedefi oluşturacaktır kendisine. İlk başta 70 72 ile arkasından da 106 hareketini yapmasını bekleriz ondan sonra eğer onaylı bir şekilde giderse. Diğer taraftan alt banda baktığımızda sıkıntılar yaşaması durumunda ilk böyle 55 onlara kadar bir hafif çekilme, arkasından da bir 50-90 yapabilir. Biraz daha altında tabii ki böyle 45 seviyeleri var ama hani destek olarak bunlar çalışacak gibi gözüküyor. Destek şu ana kadar 2022'den bu yana kadar sağlam durmuş ve orayı tutuyor gibi görünüyor. Konka'yı bu şekilde takip edebiliriz. Hacimler artarsa ki biraz hacimleri piyasanın genel itibariyle piyasadan biraz daha iyi durumda. Ama takip etmekte fayda var. Buralardan red yerse satışlar da gelebilir. Üstüne atması lazım. Kapanışları üstünde yapması lazım. Sağlıcakla kalın. Selam olsun.